Senin oğlan yanmasın diye biz mi yanacağız komiserim?
Ne?
Açığa alındık. Soruşturma falan. Savcılığa kadar gidecek iş. 2 dakika kapıyı bıraktık diye.
Ne diyorsun oğlum sen ha?
Hayır dur dur Mesut, sakin ol.
Ne diyorsun ha?
Usta şş, dur
Ha?
Mesut!
tamam dur.
Ha? Sen hastanedeki memur sen misin sen? Sen misin?
Benim de olmaz olsaydı. Tunç Bey'in arkasında amirler, müdürler. Bizim arkamızda kimse yok değil mi böyle?
Lan benim derdim bana yetmiyor mu lan, gelmiş karşıma artistlik yapıyorsun.
Tamam usta dur.
Mesut.
Ya bir dakika ya, karışma abicim ya. Buna ne oluyor lan böyle işte? İşin adam gibi yapsaydın oğlum. Gelip bana neyin artistini yapıyorsun burada? Allah Allah.
Hadi hadi çıkın siz de çık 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 çık.
Unutmam bu ayıbını.
Ulan yürü git şimdi, delirtme adamı be.
Tamam defol git lan. Ya şimdi açığa alındı diye boş boş hırs yaptı. Sen ne bakıyorsun ona?
Kendi kaşındı.
Mesut, biz bir şey yapalım, çıkalım bir hava alalım. Tunç'un ifadede işi uzun zaten. Eve gidelim, onun üstüne başına bir şeyler alalım gelelim ha? Hem bir kafan da dağılır. Ben de bir üstümü değiştiririm ha? Hadi canım ha?
Tamam al giy şunu, tamam al.
Tamam hepimiz buradayız usta. Hemen gider gelirsiniz.
Al şunu giy üstüne.
Hadi gözünü seveyim.
Giy sen de be. Tamam tamam. Bir saate gidip geliriz biz usta, tamam hadi.
Tamam hadi. Selin sen de.
Merak etme abi.
Ben hazırım. Çıkalım hadi.
Çıkalım da.
Ne oldu, haber mi var?
Kazım ölmüş.
Hadi ya.
Efendim?
Selin Hanım mı?
Evet, buyurun.
Ben belediyeden arıyorum Selin Hanım. Nikah işleminiz ertelenmiş sanırım, doğru mu?
Hadi.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Tamam.
Evet biz ertelemek zorunda kaldık zaruri sebepler yüzünden.
Anlıyorum. Peki tekrar gün almak ister misiniz?
Yok yok şimdilik hayır. Siz başvurumu iptal edin, biz müsait olunca ararız.
Peki, iyi günler.
Sağ olun, sağ olun size de. Sanki başka derdimiz kalmamış gibi.
Bunlar ne?
Giysiler falan. İşte derli toplu dursun diye.
Yine olmadı ha?
Ne?
Düğün falan nikah.
Evet, olmadı. Ne yapalım?
Hepsini baştan mı yapacağız bir daha?
Nasıl yani?
Diyorum ki yani şu imzayı bir ara gidip atalım belediyeye. Olsun bitsin, uğraşmayalım.
Ya sırası mı şimdi Mesut, Allah'ını seversen? Tunç'un başında, hepimizin başında bu dert varken bunu mu düşünelim?
Hepsi böyle yarım kaldı gibi. Ne bileyim. O kadar hazırlandık, heves ettik falan.
Biz önce bir şu beladan kurtulalım. Nasıl olsa kimsenin bir yere gittiği yok.
Asıl size çok ayıp oldu.
Ne ayıbı oğlum, ne ayıbı.
Evlenecektiniz tam. Bomba gibi düştüm ortaya değil mi? Dağıttım her şeyi. Selin abla.
Canım, Tunç. <laughs>
Çok özür dilerim gerçekten.
Allah aşkına ne özrü Tunç? Delirdin herhalde sen.
Öyle. O kadar hazırlık falan. Hepsi güme gitmedi mi?
Bak şimdi burada olmasan o kulağını bir güzel çekerdim ben senin. Hiç duymamış olayım bak.
Baba sen de kusura bakma.
Sen bizi düşünme. Sen iyi ol, dayan. O bize yeter koçum. Koçum benim, şşş. Tokmak kafam. <laughs>